Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli aileler, bu hafta aile meclisi okumalarında orucun fazilet ve edepleri konusunu işleyeceğiz. Peki oruç nedir? Oruç kişinin kendisini tutmasıdır. Neyden tutmasıdır dersek, haramlardan, günahlardan, Allahu Teala'nın sevmediği ve razı olmadığı şeylerden kişinin kendisini muhafaza etmesi ve kendisini yemeden, içmeden vesaire e, şehevi arzu ve isteklerden kişinin kendisini muhafaza etmesidir. Peki bizler orucun fazilet ve edepleri konusunda neyleri işleyeceğiz dersek, orucun tanımını, orucun farziyetini, sahurun bereketini, iftar anının bereket ve ferahlığını, iftar ettirmenin faziletini, zira ayet ve hadisler bir kişiye iftar ettirmenin çok faziletli ve değerli olduğunu ifade ediyor. Ve aynı zamanda özellikle oruç ibadetinin diğer ibadetlerden farklılığını ve orucun mümin için adeta bir kalkan olduğunu, oruçlunun kendisini günahlardan vesaire tutması gerektiğini, oruçlunun ağız kokusunun Allah katında mis kokusundan daha hayırlı olduğunu, oruç tutmanın ne gibi yollarının olduğunu, nefsin terbiyesine vesile olacağı gibi birçok ehemmiyetli ve kıymetli bilgiye bu konuda bu hafta inşallah mazhar olacağız, elde edeceğiz. Ayrıca Haydi Sen de Anlat bölümü ve konumuzun içerisindeki kıssa ile beraber konuyu daha da pekiştireceğiz. Öyleyse haydi aileler hep beraber okumaya ve konuşmaya başlayalım.